Merhaba, ben Burak Şenbak. Kanalımdaki Photoshop'la ilgili uzun eğitimlerimin yanında çeşitli konularda kısa videolarda yayınlayıp adeta sizlerle hap bilgiler paylaşıyor olacağım. Bu videomuzun konu başlığı özel vignette yaratmak ve eklemek. Kadrajımızda özellikle dikkat çekmek istediğimiz lekeleri etrafta bulunan diğer lekelere göre daha fazla ortaya çıkartmak için kullanacağımız bu yöntem hem fotoğrafa kalıcı hasar vermiyor hem de her fotoğrafa göre farklı şekilde düzenlenebiliyor. Hem de çok kısa bir zamanda. Haydi şimdi hep birlikte özel vignette yaratmak ve ekleme konusunu görmek için Photoshop'un içine geçelim. Photoshop'un içindeyiz. üç tane örneğimiz var. Bu iki örnekte anlatarak yapacağım size. Üçüncü örnekte de süre tutacağız. Bakalım kaç saniyede işi bitirebiliyoruz diye. İlk yapmamız gereken katmanlar panelinin altındaki Adjustment Layers yani ayar katmanlarını tıklamak. Buradan Levels'ı seçmek. Bakın şu yukarıdaki koyu, orta ve açık ton histogramından değil, şu alt taraftaki siyahtan beyaza doğru degrade giden çubuğun üzerinde en sağ taraftaki beyaza tıklamak ve bunu sola doğru çekmek. Bu fotoğrafın içinde bir koyuluk oluşturacak. Bunu daha sonra tekrar ayarlayabiliriz çünkü bu bir ayar katmanı. İstediğiniz yere geldikten sonra OK'ye tıklıyorsunuz. Yani çarpı ile kapıyorsunuz. Burada önemli olan şu katman maskesinin üzerinde olmak, beyazın üzerinde olmak. Buradan fırça aracını seçiyoruz. Brush Tool. Ve bu fırçanın yeteri kadar büyük olmasını ve sert olmasını istiyoruz. yüzde yüz sertlikte ve istediğim kadar büyüklükte. Çocuğun üzerine geliyorum ve renginin burası beyazsa onun tersi olan renk olan siyah olması gerekiyor. Çocuğun üzerine bir kere tıklıyorum. Yani bir anlamda katman maskesinde biz bir delik açmış olduk. Sonra şu kadının da ben bir parça yapacağım, birazdan etkinin içine girmesini istiyorum. Burayı da aşağı doğru çektim. Son derece gördüğünüz gibi basit bir işlem bu. Bu işlemden sonra şu katman maskesinin üzerine gelip çift tıklamak gerekiyor. Ve Properties yani özellikler penceresini açıyorum. Bakın burada Feather yani flulaştırma oranı, degrade geçiş oranını arttırdığım zaman bu etkinin yumuşadığını görüyorsunuz. Birazcık daha arttırayım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bu alan sanki ışık gelmiş gibi açıldı. Bir parça daha ben büyüttüm.
Ve tamama tıkladım. Sadece bu kısım aydınlanmış gibi bir etki oldu. Fakat bu kısımlar son derece suni olarak koyulaşmış gibi duruyor. Ve biraz önce söylemiştim. Katman maskesi olduğu için, bu adjustment layer olduğu için bunu tekrar tekrar değiştirebiliriz diye. Bakın, katman maskesinden çıkıp da bu levels'ın içine tekrar girdiğim zaman, yani şu taraftaki simgeye tıkladığım zaman ben bunu daha fazla koyulaştırmak veya daha az koyulaştırmak gibi bir seçeneğe sahibim. Şu anda hiç fena olmadı gibi geliyor bana. Öncesi, sonrası. Bütün istediğim dikkat şu anda model ve annesine toplanmış oldu. Dediğim gibi ben size göstermek amacıyla bazı şeyleri abartarak yapıyorum. İstiyorsam buralardaki koyulaşmayı azaltabilirim. İkinci örneğime geçiyorum. Bu örnekte farklı bir şekilde yapacağım bunu. Yani yuvarlaklarla, fırçayla değil. Bakın, Adjustment Layers ayar katmanları yine. Buradan Levels'ı seçiyorum. Yine bu alt taraftaki beyazı sola doğru çektim, koyulaştırdım. Bu sefer fırçayla değil, şu sol taraftaki araç çubuğundaki poligonal lasso aracıyla iş yapacağım. Birazcık küçülteyim. Sanki şuradan açıyla gelen bir ışık varmış gibi yapmak istiyorum. Tıkladım kadrajın dışına. Şuraya tıkladım. Buraya tıkladım ve kadrajın dışında bu birleştirmeyi tamamladım. Şurası seçilmiş oldu bir anlamda. Bu seçim yaptığım yere şimdi burası beyaz olduğu için fırçayı seçiyorum. Fırçamın rengi siyah. Bununla boyuyorum ve oradaki koyulaştırma etkisini görmüş olduğunuz gibi yok etmiş durumdayım. Kontrol D, Command D ile yaptığım seçimden çıktım. Şimdi yapmam gereken katman maskesine çift tıklamak. Çıkan Properties özellikler panelinden Feather'ı, yani yumuşatma oranını istediğim gibi arttırmak. Birazcık daha arttırayım, bakayım ne olacak. Hiç fena olmadı gibi geldi bana. Sanki burada bir ışık kaynağı var ve bu da sadece modeli aydınlatıyormuş gibi oldu. Etraf keşke birazcık daha koyu olsaydı bunda dedim. Sorun yok. Çünkü bu bir ayar katmanı. Bu sefer katman maskesiyle değil, direkt olarak Levels'ı çalıştıracak olan şuradaki simgenin üzerine tıkladım ve koyulaştırmayı arttırıyorum. OK dedim.
Öncesi, sonrası. Hay Allah, tekrar ben buradaki yumuşatma oranını değiştirebilir miyim? Değiştirirsiniz arkadaşlar. Yine katman maskesine geliyorum. Feather'ı arttırıyorum veya azaltıyorum. Ama dikkat edin, çok azaltırsanız buradaki gibi yaptığınız işlemi herkes görür, anlar. Dolayısıyla burada yüksek seviyeli bir feather, yani yumuşatma oranı, geçiş oranı çok daha iyi olur. Bundan sonra ne yapıyoruz? Katmanların yanındaki hamburgere tıkla. Flatten Image görüntüyü düzleştir de ardından da Instagram'a yükle ve beğenileri al. Şimdi bu üçüncü örnekte birazcık küçülteyim bunu. Bunu konuşmadan sadece ne kadar kısa sürede yapıyoruz bunu merak ettiğim için uygulayacağım. Ve şimdi başlıyorum. Levels. Az konuşacağım bu sefer. Koyulaştır. Okey. Şimdi fırça değil de Elliptic Marquee Tool seç. Böyle bir alan seçtim. Kontrol T, Command T'ye tıkladım. Orantısız şekilde değiştirmek için bunu Shift tuşuna basıyorum. Son sürümlerde orantısız değiştirmek için Shift'e basmanız gerekiyor. Orantılı değiştirmek için Shift'e basmamanız gerekiyor. Bunun yerini şu şekilde ayarladım. Enter'a bastım. Fırçamı aldım. Fırçayla burayı boyadım. Kontrol D, Command D ile çıktım. Çift tıkladım. Feather'ı arttırıyorum. OK dedim. İş bitti. Evet, şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar sürdüğünü bu işlemin. Bu şekilde tamamen size ait olarak herhangi bir yeri boyayıp orayı Kontrol T, Command T Mac için değiştirerek, eğip bükerek koyulaştırdığınız bir katmanın üzerinde bir anlamda delik açıp, delik açtığınız yerde eski ışıklılığı koruyup etrafını custom made, yani size özel hazırlanmış şekilde koyulaştırabiliyorsunuz. Daha sonraki eğitimlerimizde görüşmek üzere. Ben Burak Şenbak. Selam ve sevgilerimle. Bu eğitim videomuzun da sonuna geldik. Bu tür eğitim videolarını yayınlamaya devam etmem için kanalıma üye olmanızı, videoları beğenirseniz beğen tuşuna tıklamanızı rica ediyor. Videolar yayınlandığında hemen haberinizin olması için de çan simgesine tıklamanızı öneriyorum. Yorum bölümünde özellikle bilgi almak istediğiniz Photoshop eğitim konuları hakkında bilgi verirseniz, zaman içinde oluşacak taleplere göre planlama yapmama olanak sağlamış olursunuz. Harika fotoğraflarda görüşmek üzere. Ben Burak Şenbak. Selam ve sevgilerimle.